Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından dar gelirli engelli vatandaşların ihtiyaçlarına cevap vermek amacıyla hizmet veren Ortez Protez Yapım ve Uygulama Merkezi'nin resmi açılış töreni ünlü oyuncu ve sunucu Ceyda Düvenci'nin katılımıyla yapıldı. Törende milli sporcu Barış Bayraktar dans gösterisi yaparken milli yüzücü Beytullah Eroğlu'nun hayat hikayesini konu alan video gösterildi. Empati Dans grubunun performansı izleyenlerin büyük beğenisini topladı. Merkezden yararlanan vatandaşlar yaşadıklarını ve tecrübelerini aktardı. Bir dizi temaslarda bulunmak için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bulunan Fatma Şahin, açılış törenine bir video mesaj gönderdi.
Ortez protez dediğimiz şey ciddi bir insan kaynağı istiyor, beşeri sermaye istiyor. Bu şehirde o beşeri sermayenin olduğunu ve bunun yerel yönetim, yeni nesil yerel yönetim mantığıyla birleştiği zaman bir ihtiyacı nasıl giderebileceğini, milli ve yerli bu ihtiyacı nasıl giderebileceğimizi ve nasıl bu alanda var olabileceğimizi düşündük ve bu noktaya geldik. Teoriyle pratik, bilimle akıl birleştiği zaman bu ihtiyaçları giderecek yerel bir model oluşuyor.
Oyuncu Ceyda Düvenci ise konuşmasında annesinin ve kızının özel ihtiyaç sahibi bireyler olduğunu ifade ederek bunlar benim için birer engel değil dedi.
Bu engeller aşıldığında, bu eksiklikler doğru şekilde tamamlandığında bir bireyin nasıl dimdik durabildiğini kendi gözlerimizle hepimiz bugün gördük ve şahit olduk. Ama tekrar ediyorum, insan olmak için bir eksiğinizin olmasına gerek yok. Yürek eksikliği ve şefkat eksikliği dışında. Engelsiz bir dünya diliyorum tüm yaşayan insanlara. Hep güzel şeyler için geliyorum Gaziantep'e. Bir ili güzel yapan şey işte böyle güzel hatırlanmak aslında. Lezzeti var tabii ki damağımızda, Antep lezzeti diye bir gerçek var. Ben de öyle büyüdüm. Ama zihnimizde de Antep lezzeti diye bir şey var. Bu çok kıymetli. Teşekkür ediyorum.
Büyükşehir Belediyesi Sağlık Hizmetleri ve Engelliler Daire Başkanı Serdar Tolay, kurumun sağlık alanında açtığı diğer tesisler hakkında bilgi verdi.
Yapılan hizmetin bir, kaliteli olması öncelikle, iki, daha maliyetini uygun hale getirip ucuz elde edilebilirliği, erişilebilirliği kolay olmalısı.
Konuşmaların ardından Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Mehmet Berk, Ceyda Düvenci'ye günün anısına çiçek ve plaket verdi.